Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Erdoğan açıkladı. Kosova ile Sırbistan'ın barışçıl ve yapıcı yaklaşımlar sergilemesini bekliyoruz dedi. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Kosova ile Sırbistan arasındaki diyaloğu destekliyor, tarafların barışçıl ve yapıcı yaklaşımlar sergilemesini bekliyoruz ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan davetine icabetle Türkiye'ye çalışma ziyaretinde bulunan Kosova Başbakanı Albin Kurti ile Vahdettin Köşkü'nde görüşmesinin ardından ortak basın toplantısında konuştu. Önceki hafta Kosova'nın kuzeyinde yaşanan sel felaketinden duyduğu üzüntüyü ve geçmiş olsun dileklerini ileten Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin ve Türk milletinin her zaman Kosovalı kardeşlerinin yanında olduğunu, bundan sonra da yanlarında olmaya devam edeceklerini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan sel felaketinin yaralananın sarılması noktasında da gereken desteğe hazır olduklarını ifade etti. Türkiye'nin Kosova'yı Amerika'dan sonra tanıyan ikinci ülke olduğuna dikkat çeken Erdoğan ve çok manidar bir tanıyışımız olmuştur. Başbakanım, o zaman Bakanlar Kurulu toplantısındaydım ve Amerika'nın Kosova'yı tanıdığını bana ilettiler. Ve ben de hemen orada biz Kosova'yı şu anda tanıyan ikinci ülkeyiz dedim ve tanıdık. Hayırlı olsun. Ama şu anda maalesef beklenen rakamı yakalayamadık. Bu akşam da öğrendiğim kadarıyla yüz on yedi rakamına ulaşmış ama yoğun bir çalışmanın içerisine gireceğiz ve hedef rakamı inşallah yakalayacağız ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan on yedi Şubat'ta idrak edilecek Kosova'nın bağımsızlığının on beşinci yıl dönümünü şimdiden tebrik etti. Kosova'nın uluslararası alanda hak ettiği konuma erişmesi için müşterek gayretlerimizi sürdürüyoruz ve sürdüreceğiz ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.